Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir para kazandıran bir siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Bu sitemizde peki biz nasıl kazanacağız arkadaşlar? Yatırımlı veya yatırımsız para kazanabileceksiniz. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde sıfır nokta elli sent yani yarım dolar bir kazancınız olacak. Sadece arkadaşlarınızı davet ederek. Kayıt olduğunuzda arkadaşlar referans linkinizi paylaşacaksınız arkadaşlar. Şuradan kopyalayıp arkadaşlarınıza paylaşacaksınız. Arkadaşlarınız kayıt olduğunuzda siz de para kazanmış olacaksınız. Peki biz bu sitede nasıl para kazanacağız? Şurada yatırım işlemlerine tıklayacaksınız. üç çizgiye tıkladıktan sonra şuradaki üç çizgiye tıkladığınızda sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere size beş dolarlık bir yatırım bonusu verecek arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda beş dolar kazanacaksınız. Hiç yoktan iyidir. Minimum çekim yirmi dolar arkadaşlar. Minimum yatırım ise yirmi dolardır. Arkadaşlar şuradan kazan, kazmaya başla. Şuradan beş dolarlık yatırımı bedavadan kazım yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve para kazancı, bakalım paketleri inceleyeceğiz. Bakınız başarılı oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Paketimiz dört günlüktür arkadaşlar. Buradan dolar kazıyor. Her gün size sıfır nokta yirmi beş dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde para kazanıyorsunuz. Dilerseniz yatırım işlemlerinden paketleri de inceleyelim. Paketler ne durumda? Şurada level bir paketi var arkadaşlar. yirmi yatırı dolar yatırdığınızda yüzde, yüzde yüz altmış beş kazanıyorsunuz. Buradan yetmiş dolar yatırdığınızda otuz gün sürüyor paketler. Yüzde yüz doksan iki gibi bir kazanç sağlıyorsunuz. üç yüz dört yüz yetmiş dolarlık paketi aldığınızda iki yüzde iki yüz bir gibi bir dolar kazancınız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde aşağı doğru paketler var. Para yatırma, para ekleme var. Mesela para ekleme yani para yatırma aynı anlama geliyor. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan yatırımlı ve yatırımsız da kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederek tabii ki de. Şuradan para ekleme diyorsunuz mesela. Şurayı tıklıyorsunuz, paranızı yatırıyorsunuz. Seçiyorsunuz artık. Para çekme de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Video izlediğiniz için teşekkürler.